Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle canlılar alemini işleyeceğiz. Canlılar alemi biliyorsunuz 9. sınıf konusudur ve Canlılar Dünyası ünitesinde yer alır. Canlılar alemini öncelikle 6 aleme ayırarak incelemeye başlıyoruz. Bildiğiniz üzere canlılarda sınıflandırma basamakları vardı. Bu basamaklar tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem olarak ilerliyordu. Ve alemler sınıflandırma basamaklarının en büyük basamağı oluyordu. Biz bu alemleri sırayla göreceğiz. Tabii bütün alemleri tek bir derste görmek uzun olacağı için ben size 6 tane alemimiz var. Önce 3 alemimizden, sonraki dersimizde de diğer geri kalan 3 alemimizden bahsedeceğim. Bugün hemen canlılar aleminin isimlerine bakarak başlayalım. Canlılar alemi dendiği zaman şu anda kabul gören alemler 6 grupta incelenir. Bu 6 grupta ne vardır? Birinci alemimiz bakteriler. Birinci alemimiz bu. İkinci alemimiz arkeler. Yine bakterilere benzeyen bir gruptur şu. Arkeler, bakteriler ve arkeler dedik. Üçüncü alemimiz protista alemi. Dördüncü alemimiz bitkiler. Beşinci alemimiz mantarlar. Ve altıncı alemimiz de hayvanlardır. Bu alemlerin hepsini tek tek göreceğiz. Şu anda 3 alemden bahsedeceğim. Sırasıyla, gelişmişlik sırasına göre bakteri, arke ve protista'dan, sonraki dersimizde de bitki, mantar ve hayvanlar alemine değineceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, kitabınızda başlarken öğrenmeniz gereken terimlere yer veriyor ve orada virüslerden de bahsediyor. Virüsler canlılar aleminde yer almazlar. Onları da tabii bu ünitenin sonunda göreceğiz. Virüsler canlılar alemine alınmayacak kadar cansız duran ama cansız olarak da kabul edilemeyecek kadar canlı olan bir varlıklardır. Virüsler zorunlu parazitlerdir. O yüzden onları özel bir grupta inceleyeceğiz. Şimdi ilk alemimiz bakteriler alemidir. Önce buradan başlıyoruz. Bakteriler alemi. Bakteriler alemi diğer alemlerden farklı olarak bakteriler ve arkeler prokaryot hücrelidir. Yani hepsi prokaryot hücrelidir ve zarlı organelleri, çekirdekleri bulunmaz. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücrelidir. Öncelikle bunu bilelim. Sonra protista, mantar, bitki ve hayvanlar ise ökaryot hücrelidir. Bunları bileceğiz. Bildiğiniz üzere dünyada denizlerin dibinde, sıcak ortamlarda, soğuk ortamlarda, karada, havada her yerde bakteriler yüzlerce, binlerce çeşit olarak bulunabilirler. Bakterilerin genel ebatları 2 ile 10 nanometredir. Biliyorsunuz 1 nanometre 1 metrenin 9 sıfır yani eklediğinizdeki yani milyarda biridir. Dolayısıyla bakterileri bizim çıplak gözle bırakın, ışık mikroskobu ile detaylı incelememiz bile zordur. Bakteriler daha iyi bir şekilde elektron mikroskobunda incelenebilirler. Bakteriler özellikle şuradan hemen şeklini açarak oradan bakalım.
Görüntü itibariyle bu şekilde canlılardır. Ve bakterilerin görüntülerinde üzerinde fark ettiğiniz üzere çekirdek ve zarlı organel inceleyemezsiniz. Çünkü bakterilerde çekirdek yoktur. DNA'ları sitoplazmada dağınık olarak bulunur. İçinde sitoplazma var, hücre zarı var görüyorsunuz. İçinde dağınık olarak bulunur. Çekirdek söz konusu değildir. Bizimle bakterilerin tek bir ortak organeli olan ne vardır bakterilerde? Ribozomlar. Çünkü ribozomlar çekirdeğin, bütün hücrelerde bulunan zarı olmayan ve çok küçük organellerdir. Hatta ribozomları bazı bilim yayınları belki bir organel olarak bile kabul görüp görmeme arasında kalırlar. Ribozomlar bakterilerin sitoplazmasında bol olarak bulunabilir. Zaten sitoplazması var, hücre zarı var. Bir organel olarak ortak organelimiz yok. Bakterilerde arkadaşlar şunu unutmamalıyız. Hepsinde hücre duvarı bulunur. Hücre zarının üzerinde bir hücre duvarı vardır. Ama bakterilerin hücre duvarı bitkiler gibi selüloz çeperden oluşmaz. Bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan yapıdadır. Yani protein ve karbonhidrat karması bir yapıdadır diyoruz. Yine sevgili öğrenciler, bakterilerin duvarının üzerinde kapsül adı verilen özel bir yapı bulunabilir. Bu kırmızıyla gösterilmiş olan şey kalın yapı kapsüldür. Kapsül adı verilen bu yapı bulunabilir. Peki kapsül bulunabilir ama bakın unutmuyoruz. Kapsül kesin bulunur değil. Bazı bakterilerde bulunur, bazılarında bulunmaz. Kapsüllü bakteriler genelde hastalık yapan bakterilerdir. Kapsül terimini sadece bakteriler için duyacaksınız. Bu terimi unutmuyoruz. Kapsül bakterilerde hücre duvarı dışında bulunabilen ve genelde hastalık yapıcı bir etken olan yapıdır. Yine bakterilere özgü bir terimimiz var burada. Plazmit. Plazmit de bakterilerde merkezi şu DNA'dan hariç küçük gen parçaları şeklinde bulunan halkasal DNA'lardır. Plazmit DNA'ları zaten sadece prokaryotlara özgüdür. Ökaryotlarda görülmez. Halkasal bir DNA'dır diyoruz. Bir de burada isim olarak verilmemiş ama sevgili öğrenciler şu küçük uzantılar var ya, sil denmiş. Bu uzantılara prokaryot canlılarda şu ismi de veriyoruz. Bakın şunların adı, şu uzantıların adı pilustur. Piluslar da bakterilerde ortamlara, yüzeylere tutunmayı sağlayan yapılardır. Piluslar bakterinin yüzeye tutunmasını sağlayan yapılardır diyoruz. Yapısal olarak bakteriyi incelediğimizde bunları görüyoruz. Yine kitabınızdan devam edelim. Burada kapsüle yer vermiş. Yine bakteriler için arkadaşlar şunları unutmayalım. Diyoruz ki bakteriler fotosentez yapabilir. Yani fotoototrof olabilir. Kemosentez yapabilir. Yani kemoototrof olabilir. Çünkü bakteriler de sonuçta beslenecek. Yani kendi besinini yapıyorlarsa fotosentez veya kemosentez yapabilir. Bakteriler besinini dışarıdan hazır alanlar da olabilir. Yani heterotrof bakteri de olabilir. Eğer bir bakteri heterotrofsa, besinini dışarıdan hazır alıyorsa Parazit veya çürükçül olabilir. Parazitler hastalık yapan veya biz bunlara patojen bakteriler de deniriz. Zaten patojen demek hastalık anlamında bir ifade oluyor. Patojen hastalık yapan anlamında. Parazit ve çürükçül bakteriler de bulunabilir diyoruz. Bunlar da doğada bir önemi vardır. Tabii ki bütün bakterilerin, yani ister kendi besinini kendi yapan ototrof bakteri olsun, ister heterotrof çürükçüldür, efendim parazittir bakteriler olsun, hepsi dünyadaki dengeyi sağlamak adına önemli canlılardır. Ama özellikle çürükçüller doğada ayrıştırıcı özelliği olduğu için önemlidir. Diğer bakterilerden yine fotosentez yapanlar ve kemoototroflarda doğal döngüde kemosentez yapanlar mesela çok önemli bir rol üstlerler. Yani madde döngülerinde önemli bir rolleri vardır diyoruz. Bakterilerin hepsi kısaca önemli canlılardır. Hastalık yapan bakteriler bile aslında hastalık yaparak nüfusu dengeleme konusunda, popülasyonların nüfusunun artışını dengeleme konusunda bir etkisi vardır. Şimdi sevgili öğrenciler, şurada gördüğünüz üzere pilus adı verilen terimimizi yine yer vermiş. Pilus neydi? Şurada gördüğünüz şu küçük tüyler bakterinin neydir? Pilusudur. Yani bakterilerde yüzeye tutunmayı sağlayan küçük kirpik gibi, sil gibi yapılar pilus olarak adlandırılıyor. Bakterilerde plazmit DNA'sı diyor. Yine plazmit DNA'sı dedik ki DNA'dan bağımsız olarak bulunan halkasal DNA'lardır. Mesela burada plazmit vermiş. Çok önemli bir terimimiz var sevgili öğrenciler. O da nedir? Endospor. Endosporu unutmayalım. Endospor bakterilerde yine duyacağınız bir terim. Endospor deyince aklımıza sporla üreme gelebilir. Sanki böyle spor değil mi? Sporla üremeyle bağlantı kurarız. Ama endosporun üremeyle bir ilgisi yoktur. Bir üreme biçimi değildir. Bakın bakterilerde endospor bir üreme biçimi değil. Ne biçimidir peki? Bakterinin olumsuz koşullara dayandığı farklı bir varyasyondur. Hani mesela bir canlı kış uykusuna yatar ya, kendini kışın soğuğundan korumak için falan. Bakteri de diyelim ki çok sıcak veya çok soğuksa, ortamda bir sıkıntı varsa endospor oluşturarak kendini korumaya alır. Mesela endospor oluşturmuş bakteri kaynayan suda bile bu endospor korur ve yaşamasını sağlar. O sebeple sütü veya suyu mesela kirliyse en az işte 5 dakika falan bir yine kaynatmamız veya daha fazla bir süre kaynatmamız önerilir. Çünkü bakteriler evet kaynar suda ölürler ama endosporları varsa onları kaynar suda hiçbir şey yapamaz, öldüremez diyoruz. Endosporda bakterilerde kendini koruma alma biçimi şeklinde bir olaydır diyoruz.
Yine bakterilerde duyacağınız bir terim var. Yine bakterilere özgü mesozom ya da mezozom ismini veririz. Bu mezozomlar bakterilerde hücre içindeki kıvrımlardır ve bizdeki mitokondri gibi davranır bu mezozomlar. Bizdeki mitokondrinin rolünü, numarası sanki böyle mitokondri gibi, çakma mitokondri gibi davranırlar. Ve oksijenli solunumu mezozomlar yapar. Bunu bazen bazı yayınlar kabul etmez. Yani bu sene müfredatta bulunuyor. O yüzden ben de bahsediyorum. Mezozomu da unutmayalım diyorum. Yine şu kitaptan da bakalım. Burada da güzel özetlemiş. Bakterilerle ilgili aklımızda kalması için bakteri ve arkeler prokaryottur diyoruz. Unutmayalım yine. Mezozom bulunabilir. Oksijenli solunum yapıyorsa mezozomu bulunur. Çünkü mitokondri gibi görev üstlenir. Zarlı organelleri yok ya başka, o yüzden. Fotosentez yapıyorlarsa bakterilerde klorofil bulunur. Bakın kloroplast organeli değil de içindeki klorofil pigmentleri bulunur. Bakterilerin sitoplazmasında DNA serbest olarak bulunur. Bizde çekirdekte bulunur ya, hani çekirdekte kromozom olarak. Bunlarda ise sitoplazmada serbest bulunur ve bakterinin DNA'sı halkasaldır. Yani bizimki gibi böyle ip merdiven şeklinde doğrusal değil de halka gibidir. Ve üzerinde protein bulunmaz. Histon proteini bakteri DNA'sının üzerinde bulunmaz. Burada plazmide de yer vermiş. Şu halkasal küçük DNA parçalarına yer vermiş. Pilus tutunmasını sağlayan yapılar diyoruz. Şimdi sevgili öğrenciler, ders kitabınızda da zaten bakterilerle ilgili bu kadar özellik vermiş. Sadece bakterilerin canlılar için önemine şuradan birazcık değinelim. Bakteriler canlılara nasıl bir önemi vardır? Canlılarda mesela yararlı bakterilerden bir kısmı yoğurdun mayalanmasını sağlar. Laktik asit fermentasyonu yaparak. Yine çürümeyi sağlarlar. Doğaya attığımız çöplerin, işte ne bileyim canlı cesetlerinin, atıkların, bunların çürümesini sağlarlar. Bazı bakteriler azot bağlayarak toprağı zenginleştirirler. Mesela bir bahçeye fasulye veya nohut ektiğinizde onların kökünde azot bağlayan bakteriler yaşar ve havadaki serbest azotu toprağa yakalar, tutturur. Böylece sanki toprağı siz gübrelemişsiniz gibi toprağı güçlendirir. Mineral bakımından zenginleştirir. Yine kemosentez yapan bakteriler var. Bunlar madde döngülerinde çok etkilidir. Bunun gibi bakterilerin birçok önemi var. Geçen sene hatta yoğurdun mayalanmasını sağlayan canlılarla ilgili bir soru gelmişti. Mantarın olduğu söylenmişti. Eğer şu cümleyi biliyorsanız yoğurt mayalanmasını, yani laktik asit fermentasyonunu bakteriler yoğurt mayalarken yapıyor. O soruyu çok rahat mesela bir öğrenci çözebilir diyoruz. Şimdi sevgili öğrenciler geliyoruz. Bakterileri geçiyoruz. Bu sizin kitabınızda biraz daha yüzeysel olduğu için şuradan bakalım. Arkeler alemine geliyoruz. Arkeler Bakterilerden farklı bir canlı grubu olarak değerlendirilmiştir. Çünkü bazı farkları vardır. Bunlar da bakteriler gibi prokaryottur. Yani prokaryot canlılardır. Ama bakterilerden farklı olarak ekstrem koşullara, yani böyle zor koşullara, çok zor koşullara dayanan canlılardır. O yüzden arkeler biraz daha farklı canlılardır. Mesela çok sıcak olan kaynak sularında, yanardağ ağızlarında, denizlerin çok derinliğinde, çok fazla tuz olan yerlerde yaşayabilirler. Şimdi arkeler farklı koşullarda yaşarlar diyoruz. Burada bu ekstrem koşullarda yaşayan bazı arkelerin özellikleri var. Mesela diyor ki metanojenler, bunlar arkelerin bir grubu. Aşırı tuzcullar, yani halofiller, çok tuzlu yerlerde yaşayan. Soğuk sevenler, psikrofiller ve sıcak sevenler, termofiller olarak arkeler dört gruba, başlıca dört gruba ayırıyoruz. Bu gruplara şöyle bakacak olursak, metanojenler sevgili öğrenciler daha çok canlıların sindirim kanalında yaşar. Yani bir canlının dışkısının veya bağırsağının kokmasının temel nedeni burada yaşayan metanojenlerdir. Çünkü metan gazı üretirler ve bu sebeple orada kötü bir koku yayılır. Yine metanojenler çöp yığınlarının içerisinde bulunabilirler. Çürümüş bir, mesela bozulmuş bir yumurtanın içinde bulunabilirler. Yani metan gazı üretirler ve metan gazının olduğu her yerde bulunabilirler. Yine kimler? Mesela halofil, tuzcul olanlar. Bunlar Tuz Gölü gibi, Kızıldeniz gibi yüksek tuz oranı olan yerlerde yaşayabilirler. Çoğu canlı tuzlu yerlere dayanamaz ama bunlar dayanır. Soğuk sevenler yine kutuplarda yaşayabilirler. Özellikle soğuk ortamlarda. Termofilikler ise yanardağ ağzında veya işte ne bileyim sıcak su kaynaklarında falan yaşayabilen canlılardır. Zaten termofiller dediğimiz zaman termometreden sıcaklıkla ilgili olduğu aklımıza gelebilir. Metanojen, metanojen, metan üreten oradan gelebilir. Burada ismini belki halofiller, tuzcul ve psikrofiller de soğuk yerlerde yaşarlar. Onu unutabiliriz. Onlara dikkat ediyoruz. Şimdi sevgili öğrenciler, burada bakteri ve arkelerin bazı karşılaştırmaları yapılmıştır. Onlara kısaca değinelim. Mesela diyor ki arkelerin hücre duvarında peptidoglikan bulunmaz. Bakterilerde bulunuyordu ya. O yüzden biraz farklıdır. Bunlarda yalancı peptidoglikan bulunur. Arkelerin hücre zarı bakterilerden farklıdır. Neden bakterilerin içinden çıkarılmış? Çünkü bakterilerde bulunmuyorlar. Hani bakterilerdeki hücre zarı gibi değiller. Yine arkeler karbondioksit kullanarak metan gazı üretebilirler.
Bir de önemli bir noktası var sevgili öğrenciler. Arkelerde histon proteini var ya, bizim DNA'mızı kaplayıp da kromozoma dönüştüren. Bu histon proteinleri arkelerde de bulunur. Bakterilerde yoktu. Ama bunlar da bulunur. O yüzden arkeler bir tık daha gelişmiş gibi dururlar. Ve yine günümüzde diyor bilinen arkelerden hiçbiri hastalık yapmaz ve endospor oluşturmaz. Yani şu an için bu şekilde tespit edilmiş olduklarını görüyoruz. Şimdi yine sizin kitabınızdan da kısaca arkelerin özelliklerine bakalım. <clears throat> Evet, arkeler dediğimiz zaman metan oluşturma arkelere ait bir özelliktir. Burada yine diyor ki bakterilerle arkeler arasında farklılıklar vardır. Bakalım. Hücre duvarları pseudopeptidoglikan, yani yalancı peptidoglikan yapılıdır. Bakterilerden farkı. Hücre zarlarında bakterilerde ester bağı var, bunlarda yok. Bakterilerde metan gazı oluşturma olayı yok. Bunlar arkelere özgüdür. Bakteri ve ökaryotlarda lipidler düz iken diyor arkelerde dallıdır. DNA'larında da bizimki gibi, yani ökaryotlarınki gibi histon proteini bulunduruyor arkeler. Evet, arkeler zor koşullarda yaşayabiliyor dedik. Yani çok metan gazı oluşturabiliyorlar. Çok tuzlu, çok sıcak, şöyle bu tarz yerlerde yaşayabiliyorlar. Bazı arkelerin 60-70 derecede yaşayabildiği tespit edilmiştir. Mesela canlıların geneli 50 dereceden, 55 dereceden sonra yaşamsal olarak sıkıntıya düşer. Ama arkeler biraz daha farklı. Peki arkelerin canlılar için önemi nedir? Bunlar enzimlerinin dirençli olması nedeniyle arkeler atık malzemelerin zehirli etkisinin azaltılmasında kullanılır. Yani bazı ortamlara bunlar verilir ve atıklar temizlenmeye çalışılır. Arıtma tanklarında suyun temizlenmesi için falan da yine kullanılabilirler veya gübreden metan gazı üretiminde arkeler kullanılabiliyorlar. Şimdi geliyoruz protista alemine. Protista aleminin diğer iki alemden en önemli farkı şudur sevgili öğrenciler. Arkeler ve bakteriler prokaryot hücreli iken protista alemi ökaryot hücreli en başlangıçtaki canlıdır. Ökaryot canlılar neler? Protista, mantar, bitki ve hayvan. Bu dört grubun en ilkeli protistlerdir. Hemen protista alemine şöyle bakıyoruz. Bir kere sevgili öğrenciler, protista alemi için en çok aklımıza gelen canlılara bakalım. Mesela çok eskiden bu yana işte amip, öglena, paramecium üçlüsünü duymuşsunuzdur. Bu üçlü özellikle sularda, tatlı sularda yaşayan canlı grubudur. Şöyle protista aleminin tatlı sulardaki görüntülerine bakalım. Mesela bu sudan çekilmiş mikroskopik görüntü. Burada gördüğünüz canlı protista aleminden bir canlıdır. Bu canlılar mikroskopta incelenmiş halleridir. Biz bazı işte durgun sularda hani biraz böyle bulanıklık varsa, kirli böyle görüntüsü varsa Oradaki suyu arındırmadan içmemeliyiz. O yüzden biz normalde kaynak suları akan sulardan olur. Durgun sularda bunları görebiliriz. Bulanmış olan halleriyle. O yüzden sularda arındırma olmadan içildiği zaman bu canlılara muhatap olabiliriz ki bazıları hastalık yapıcıdır. Tabii hepsi sularda mı yaşar protista aleminin? Tabii ki hayır. Bunlar en başlıca olan gruplarından bazıları. Amip, öglena, paramecium tatlı sularda yaşayan duyabileceğiniz canlılardandır ve su yosunları, algler yani yine tatlı sularda yaşayan bunlar da yararlı canlılardır. Bu şekilde canlılar tatlı sularda görebilirsiniz. Bunlar bir hücreli hayvan olarak da bazen adlandırılabilirler. Çünkü ışığı algılayıp ışığa doğru gidebilirler, düşmanla saldırabilirler. Etraftan hani besin toplama, hareket, yer değiştirme gibi üstün özellikleri vardır bakteri ve mantarlar, bakteri ve arkelerde olmayan bazı özellikler bunlarda vardır. Hatta bitkilerden bazı açılardan daha değişik üstünlükleri söz konusudur diyoruz. Aktif olarak yer değiştirmesi mesela. Şimdi değerli öğrenciler, şuradan hemen protista alemimizdeki özelliklere değinerek devam edelim. Evet sevgili öğrenciler, protistlerde çok çeşitlilik görülür diyoruz. Protistlerin çoğu bir hücrelidir ama bazıları koloni halinde yaşayabilirler. Yani çok fazla hücre bir arada tutunarak yaşayabilir. Koloni oluşumları en çok protistlerde görülen özelliklerden biridir. Yine protistler, protist alemindeki canlılar ökaryot olduğu için çekirdekleri ve zarlı organelleri bulunur. Protist alemindeki canlılar ototrof olabilir, heterotrof olabilir ya da hem ototrof hem heterotrof olabilir. Yani bazıları kendi besinini kendi üretir, bazıları dışarıdan alır, bazıları da her ikisini birden yapar. Eşeyli veya eşeysiz çoğalabilirler. Hareket eden, aktif hareket edenleri vardır. Mesela kamçıları, silleri vardır. Aktif hareket ederler. Az önceki videoda gördüğünüz üzere. Yine bazılarında kloroplast bulunduğu için fotosentez yapabilir dedik. Üreticilerdir zaten bazıları. Bu şekilde özellikleri var. Protista aleminden sevgili öğrenciler hastalık yapanlar da vardır. Mesela burada neyi göstermiş? Şark çıbanına neden olan bir protistayı göstermiş. Veya protista aleminden yine amip mesela, amipin bazı türleri amip dizanteri hastalığına yol açar. Bunlar hastalık yapıcı olanlardır. Yine sıtma hastalığına yol açan etkenler vardır. Burada hastalık yapıcı olan türleri de söz konusudur diyoruz. Burada bazı özelliklerini görüyoruz.
Evet, burada amipli dizanteriye yol açan amip türleri olduğunu da söylenmiş. Zaten az önce söyledik. Amip bir gördüğünüz üzere yalancı ayaklarıyla hareket eden bir canlıdır. Öglena kamçısıyla daha çok hareket eder. Paramecium yani terliksi hayvan ise özellikle silleriyle hareket eder. Yine bu Protista aleminde önemli bir özellik vardır. Çünkü çok fazla kalabalık oldukları için çok genelleme yapamıyoruz. Çeşit çeşittirler. Mesela tatlı sularda yaşayan türlerinde, tek hücreli türlerinde kontraktil koful bulunur. Mesela amip, öglena ve paramesyumda kontraktil koful bulunur. Bu onların içeriye hücum eden fazla suyu dışarı atmasını sağlar. Bunu hücre organellerinde de görmüştük. Kontraktil koful, mesela amipin içine fazla su giriyor ya içinde yaşadığı tatlı sudan. Çünkü su çok olduğu yerden az olduğu yere gitmek ister. Amipin içine giriyor. Amip de kontraktil kofulla fazla suyu dışarıya atarak kendini kurtarıyor diyoruz. Şimdi tabii bu sadece bir hücreli olup da bu şekilde amiptir, öglenadır, paramesyumdur gibi canlılar yok. Yine az önce de söyledik, hastalık yapanlar da var. Mesela sıtma hastalığına neden olan plazmodium sivrisineklerle taşınır veya hastalığına neden olanları gibi türleri bulunuyor. Burada paramesyumu yani terliksi hayvanı göstermiş. Gördüğünüz gibi terliksi hayvan da kendi çapında. Neden terliksi hayvan diyoruz? Çünkü neredeyse bir hayvan kapsamında. Yani anüsü var, ağız yapısı var, sinir telcikleri var, algılayabiliyor etraftaki şeyleri. Bu şekilde özel bir canlıdır. Yine burada gördüğünüz silli canlılar var. Yani küçük küçük silleri olan. Mesela Stentor'la Euplotes yine burada gördüğümüz silleriyle hareket eden canlılar. Bunlar amip, öglena, paramecium gibi canlılar burada bulunan protozoa grubundadır. Yani bir hücreli canlılar grubundadır. Bir de alglerimiz var. Algler ise sularda yaşayan, tatlı ve tuzlu sularda yaşayan ve bu suların oksijen ve besin kaynağı olan canlılardır. Yani dünyanın kara bölgelerinde bitkiler, suların içinde ise algler besin ve oksijen üretiminden sorumlulardır. Tabii algler özellikle her zaman yeşil görünmeyebilirler. Hani kırmızı, sarı gibi algler de görürsünüz. Böyle kürünlerin içinde görebilirsiniz, göllerin dibinde görebilirsiniz. Hatta bir bidonun içinde bir yerden su aldığınızda böyle şeffaf bidonun dibinde yeşermiş olarak da algleri görebilirsiniz. Algler çeşitli şekillerde görüntüleri de var diyoruz.
Burada da söylüyor. Kahverengi, kırmızı, yeşil şekillerde renkleri olabilir. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler. Bitkilerden farklı da alglerde kök, gövde ve yaprak gibi organlar bulunmaz. Genelde algler tek hücreli algler de bulunabiliyor. Koloni halinde yaşayanlar da olabiliyor. Bir de cıvık mantarlar var. Cıvık mantarlar sanki mantarlar aleminde olması gerekiyormuş gibi dursa da bunlar bazı özellikleri bakımından protist alemine konulmuşlardır. Çünkü cıvık mantarlar nemli bölümlerde yaşarlar, çürümeyi falan sağlarlar. Sitoplazmalarına birden fazla çekirdek vardır. Özel bir yapıları var. Bunların mantarlara dahil edilmemesinin nedeni de neymiş? Hücre duvarlarının olmaması ve amipler gibi yalancı ayaklarıyla hareket etmeleridir. Yani cıvık mantarlar mantarlardan farklı olarak hücre duvarları yok. Şimdi mantarları gördüğümüzde göreceksiniz. Mantarların hücre duvarı bulunur. Ve bir hareket söz konusu değildir. Bunlarda ise yalancı ayaklarla hareket etme gibi böyle bir cıvık, böyle bir etrafa doğru yayılma gibi bir özelliği vardır diyoruz. Yine şuradan bunların şekillerine de az çok bakmaya çalışalım. Değerli öğrenciler, şimdi bakteri çeşitleri diyor. Şuradan atlayarak gidelim. Kime? Protista'ya. Bakın kamçılılardan mesela burada gördüğümüz öglena, şu kenarda gördüğümüz. Sillilerden, silleriyle hareket eden sillilerden en popüleri terliksi hayvandır. Kök ayaklı amip görüyorsunuz hareket halinde. Sporlu olanlardan da özellikle sıtma mikrobu popülerdir. Yani plazmodium. Bu da anofel cinsi sivrisinekle taşınır. Ve özellikle kurak sıcak iklimlerin olduğu Afrika kıtasında falan yaygındır zaten sıtma. Bizim bölgemizde sıtma çok, Türkiye'de çoğu bölgesinde biraz zor bulunur. Çünkü hava sıcaklığı buna uygun değildir. Burada algleri de göstermiş görüyorsunuz. Algler farklı şekillerde olabilir. Bakın bu bir alg, mikroskopik görüntüsü tabii. Mesela alg, yani su yosunu. Yine aynı şekilde algler. Bunlar ökaryot canlılardır diyoruz. Tek hücreli ya da koloni olarak yaşarlar. Yani beraber bir araya toplanıp yaşarlar. Bunlar da bitkilerden ayrılmasının temel nedeni de tabii tek hücreli olmaları daha çok. Kloroplast organeline bunlar da sahipler. Çünkü fotosentez yapabiliyorlar. Suların besin ve oksijen kaynağıdır. Cıvık mantarların şekillerine bakalım. Şimdi burada da mesela bir cıvık mantar şekli görüyorsunuz. Çeperleri yoktur bu canlıların ve çürümeyi sağlarlar. Daha çok nemli yerlerde, bir nemli orman bölümlerinde görebilirsiniz. Bir ağacın kenarında falan böyle elinize attığınızda parçalanıp kalabilir.
Hatta bazen şu şekilde bir kayayı falan kaldırınca bir yerde gördüğümüzde şey bile düşünebiliriz bunu. Uzaktan böyle sarı yuvarlaklar. Hani böcek yumurtası gibi bile düşünülebilir. Şuraya bakın, bu şekilde görüntüleri vardır. Bunlar da cıvık mantarlar. Cıvık mantarlar amipsi hareket ediyorlar. O yüzden mantarlar grubunda değiller. Çok çekirdekli yapıları vardır. Hücre çeperleri bulunmaz. Bunlar da yine çürümeyi sağlıyorlar. Çürükçül olarak besleniyorlar diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz buraya kadar. Daha sonraki dersimizde mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bu üç alemimizi tamamladık. Bunlarla ilgili soru çözebilirsiniz. Sizlere iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.